Hazır mısınız?
Ciddi değişiklikler ama temel suçlar yani cinayet, öldürme, cinsel istismar gibi suçlar
Hey millet, bu aklınızı başınızdan alacak. Kombiler evimizin görünmeyen kahramanlarıdır ve bugün onlara hak ettikleri sahnesini veriyoruz.
Suçlulara yeterince ceza veriliyor mu?
Dışarıdan bakınca kombiler sıkıcı metal kutular gibi görünebilir.
Cezaların yetersiz olması toplumda cezasızlık algısını artırıyor mu?
Ama içerisi mi? Vay canına, tam bir kahkaha tufanı.
Toplumda cezasızlık algısı büyüdüğü zaten vatandaşlar şunu giriyorlar, çıkıyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar şeklindeki suçlara karşı artık tedirginlik yani diyoruz artık yanınızda, orada, burada, cadde boyunda değil.
Öncelikle bir caz orkestrasından daha fazla borusu olan kombi, Jackie ile tanışın ve bana sakın plakalı eşanjör gıdıklıgilden bahsetmeyin. Tam bir drama kraliçesi. Kombilerin bir çift görevi var, bizi sıcak tutmak ve bizi çimdirmek. Ama bunu kafein yüklü bir sincap coşkusuyla yapıyorlar.
Artık her yerde saçmalı insanlar var. Tesadüfen sonra on kişi kişiye denk gelirsiniz Aflar.
Hiçbir kombinin mırıldandığını duydunuz mu?
Mesela bu aflar da özellikle bizdeki suç eğilimini artıran bir olarak da karşımıza çıktı.
Sanki bir karaoke yarışmasına hazırlanıyor gibi. Ya da o rastgele çıkan gürültüler, işte o sadece Jackie ve Gıdıklıgil'in hararetli bir tartışma yapması.
Yani işten suçu işlemek mutlaka bir şey teşvik etmiyor. Ya da işte e, biliyorsunuz belli bir dönemde e, bizim hukuksal sistemimizde çok ciddi bir şekilde özellikle on beş Temmuz'la birlikte bir daha artırdığını söyleyebiliriz.
Bir dahaki sefere kombinin gürültü yaptığını duyduğunuzda unutmayın, o arızaya geçmiş ve sadece çılgınca parti yapıyor.
Onun öncesi e, dönemde e, yani toplumumuzun içine, içine sızılmış bir toplum toplumumuzun içine yapılan bunun bizim hukuksal alanında ciddi çürümelere sebebiyet verdiğini de düşündüğümüzde.
Kombiler suyu sıcaklığa, evleri ısıtarak neşeye dönüştürüyor. Her seferinde bir çılgın gürültüyle. Sıcacık kalın, gülmeye devam edin ve bugün kombinize biraz sevgi gösterin. Hey millet, lütfen!